Bayram dönüşü yeni haftaya dolar yükselişle başladı. otuz iki nokta doksanda bankalar arası piyasada bugün yeni haftanın ilk günü ve kapalı çarşıda otuz iki nokta doksanın eşiğine geldi. Bizim satış fiyatımız otuz iki nokta seksen dört, alış fiyatımız da otuz iki nokta doksanın hemen altında. Euro'da da bir miktar yükseliş var. Zaten bayram öncesindeki son gün, ben bayramda ara verdim biliyorsunuz videolara. Son gün otuz iki nokta yetmişe çıkmıştı. Biraz yükseliş başlamıştı dolarda. Ama diyor ki J P Morgan bu kontrollü bir yükseliş. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası küresel piyasalardaki carry trade akımlarındaki sıkışmadan kaynaklı dolar T L'deki yükseliş baskısını yönetme kabiliyetine sahip. Nitekim J P Morgan'ın sene sonuna dair dolar T L tahmini görüyorsunuz burada otuz beş lira elli kuruş. Yani bu senenin sonunda J P Morgan, Amerika'nın en büyük bankası, doların sadece otuz beş buçuk lirada olacağını öngörüyor. Ve Mart iki bin yirmi beşte otuz yedi buçuk liraya çıkacağını, gelecek sene bu zamanlar, gelecek sene Haziran ayında otuz sekiz buçuk lirada olacağı öngörüsünde bulunuyor. Bu arada carry trade ne demekti? Herkes bilmek zorunda değil. Carry trade, faizin düşük olduğu bir ülkeden para borçlanıp dolar, euro, yen cinsinden Türkiye gibi faizin yüksek olduğu bir ülkeye getirip yerel paraya, yani Türk lirasına çevirip belirli bir vade boyunca yüksek faize yatırıp vade sonunda tekrar kendi ana paranıza dönüp hadi bana Allah'a ısmarladık demek. Buna işte carry trade deniyor ve J P Morgan carry trade'de, yani yüksek faiz peşindeki sıcak parada bir sıkışma olduğunu belirtiyor. J P Morgan öngörüsünü gördük. Bir de B O F A'nın, yani Bank of America'nın tahminine bakalım. Onun da taze bir raporu var ve Bank of America'ya göre dolar sene sonunda, bu senenin sonunda otuz sekiz lirada olacak. J P Morgan'a göre biraz daha yüksek seviye. iki bin yirmi beşin sonunda ise kırk altı liraya çıkacağı tahminini Bank of America yapıyor. Bu hafta Merkez Bankası'nın haftası. Perşembe günü, bu hafta Perşembe günü saat on dörtte Merkez Bankası faiz kararını, Haziran ayı faiz kararını açıklayacak. Bütün anketlerde şu anda Merkez Bankası'nın bu hafta faizi, politika faizini yüzde ellide sabit tutması bekleniyor. Ama acaba Merkez Bankası indirimleri ne zaman başlayacak? Bu son derece kritik. Bir kere işte emlak için kritik, otomobil için kritik. Çünkü bu piyasalarda biliyorsunuz fiyat artışları durdu. Kimse şu anda otomobil almıyor. Aslında alıyor ama eskisi kadar çok almıyor. Keza konutu da. Bu nedenle fiyat artışları durmuş durumda. Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin ne zaman başlayacağı o yüzden son derece kritik. Ve J P Morgan'la B O F A'nın bu konuda da tahminleri var aynı raporlarda. J P Morgan sene sonunda, yani bu yılın Aralık ayında Merkez Bankamızın faizinin yüzde kırk beşte olacağını, bu seneyi yüzde kırk beşte kapatacağını tahmin ediyor. Yani beş yüz baz puanlık bir faiz indirimi öngörüyor elliden kırk beşe.
Bank of America ise faizin bu senenin sonunda yüzde kırk sekizde olacağı, Mart ayında ise fakat iki bin yirmi beşin Mart'ında ise yüzde kırka ineceği ve iki bin yirmi beşin sonunda ise yüzde otuz sekizde Merkez Bankası'nın faizinin olacağı tahminini yine bu grafikte gördüğünüz gibi aynı raporda yapıyor. Yani sene sonuna kadar faiz yüksek kalacak. Bu da konutta ve diğer piyasalarda, işte otomobilde ve diğer mal piyasalarında durgunluğun en azından bu senenin sonuna kadar devam edeceğini bize söylüyor. Evet, bu hafta Perşembe günü bizim Merkez Bankamızın ne yapacağını birlikte izleyeceğiz. Bayram tatili bitti. Ben de ekran başı yaptım. Yeniden başladım videolara. Altın Altın bayram öncesinde bıraktığımız seviyede ons altın ama gram altında yükseliş var çünkü dolar yükseldi. Ons altın iki bin üç yüz otuz dolardaydı baktım bayram öncesindeki son videoda. Bugün de orada iki bin üç yüz otuz dolarda. Kapalı çarşıda ise serbest piyasada gram altında yükseliş var. iki bin dört yüz yetmiş beş liradan altınımızı, gram altınımızı satabiliyoruz yeni haftanın ilk günü ve iki bin beş yüz on altı liradan alabiliyoruz. Haremden aktarıyorum bu veriyi. Çünkü dolar yükseldi ve biliyoruz ki gram altın hem onsa göre hem de bu arada dolara göre, yani dolar T L'ye göre belirleniyor. Türkiye altını ithal ettiği için. Ve ons altın yatay, bayram boyunca kıpırdamamış yerinden ama dolar yükseldi T L karşısında ve gram altında işte yükseldi. Ons gümüş ise o otuz doların altına inmişti bayram öncesindeki son hafta. Bugün de yirmi dokuz nokta altı dolarda yeni haftaya başladı. Bank of America, biraz önce dolar T L'ye dair tahminini gördüğümüz Amerikan Bankası, onun ons altın için bir tahmini var. üç bin dolar on iki on sekiz ay içinde, yani bir bir buçuk sene içinde ons altının üç bin dolara yükseleceği öngörüsünü yapıyor. Yani altın tarafında B O F A boğa pozisyonuna geçmiş. Yeni haftaya başladık. Bugün yurt içinde bilinmeden geçilmemesi gereken önemli bir gelişme. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile C H P'nin gölge ekonomiden sorumlu Gölge Bakanı Yalçın Karatepe Profesör bugün bir görüşme gerçekleştirdiler. Epey uzun bir görüşmeydi. dört saatten uzun sürdü. Şimdi bunu tabii bilmeden geçilmemesi gereken bir görüşme. Çıkışta Yalçın Karatepe asgari ücretin artırılacağı izlenimi edinmedim dedi. Temmuz ayına dair en önemli soru işaretlerinden biri. Aslında Çalışma Bakanı asgari ücrete zam yapılmayacağını bu sene söylemişti. Ama yine de bu konuda bir soru işareti var. Kamuoyunda Yalçın Karatepe böyle bir izlenim edinmemiş. Benim de tahminim Mehmet Şimşek ve ekonomi yönetiminin bu sene asgari ücrete zam yapmak istemediği biçiminde. Temmuz ayında konuşacak çok konu olacak. Bu arada kiralardaki yüzde yirmi beş sınırı kalkıyor. yüzde altmışın biraz üzerinde on iki aylık TÜFE ortalamasına göre artık kiralara zam yapılacak. Ve bu arada bir vergi paketi geliyor. Bunu da önümüzdeki haftalarda çok konuşacağız. Vergi paketini şimdi bugün konuşmuyorum. Önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı bunların hangisine tamam diyecek, hangisine tamam demeyecek, meclise ne gelecek onu bir görelim. Ondan sonra vergi paketini çok konuşacağız.
E bu hafta bu arada Cuma günü Amerika'da altın ve gümüş açısından kritik bir veri var. Kişisel Harcamalar Tüketim Endeksi P C E İngilizce baş harfleri veya alternatif enflasyon diye de biliniyor ve bu aslında Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararlarını alırken asıl baktığı enflasyon, bunun özellikle çekirdek tarafı. Yani gıda ve enerji fiyatlarının içermeyen tarafının bu ay yüzde sıfır nokta bir aylık bazda artması öngörülüyor. Beklenti bu. Ve manşetin de bu arada yine yüzde sıfır nokta bir artacağı şu anda ve piyasanın beklentisi. Beklentilerin üzerinde gelirse elbette altın ve gümüş tarafında ve dünya borsaları tarafında moralleri bozar. Ama beklenti dahilinde, hatta beklentilerin altında gelirse son tüketici enflasyonu gibi o altın ve gümüşte biraz moralleri düzeltir. Aslında son tüketici enflasyonu verisi pek altın ve gümüşe yaramamıştı ama Amerikan borsalarına çok iyi gelmişti. Hatırlarsanız beklendiği gibi gelmişti Amerika'da ve Amerikan borsalarında yeni alım vesilesi olmuştu diyerek Amerikan borsalarına geçelim. Amerikan borsalarında bu hafta Micron'un bilançosunu izleyeceğiz. Her gün Amerikan borsalarından bir hisseye odaklanmaya çalışıyorum. Micron bir yapay zeka şirketi, bellek üreticisi, Nvidia ile birlikte çalışıyor. Onun müşterileri arasında ve BofA, bugün çok fazla BofA'dan, Bank of America'dan bahsettik. Micron hissesini Amerika'da önerdiği hisse senetleri listesine U S bir, U S bir liste eklemiş. Ve bu listede Micron dışında kimler var derseniz Apple, Microsoft ve Nvidia var. Ve dördüncü olarak Micron'u eklemiş oldu. Dediğim gibi çarşamba günü Micron bilançosunu açıklayacak. Beklenti cirosunu geçen seneye göre yüzde yetmiş yedi arttıracağı biçiminde. Beklentinin üzerinde gelirse yükselişi tetikleyebilir. Beklentilerin altında gelirse ama Micron hissesinde sert bir düşüş de görebiliriz. Bu uyarıyı da yapmış olayım. Bu arada yeni haftanın ilk günü kripto paralarda Bitcoin öncülüğünde sert bir düşüş var. Bunun da arkasında iki bin on dört yılında bir hack ile, yani bilgisayar korsanlığıyla batan o dönem için dünyanın en büyük kripto para borsası Japonya merkezi M T Gox'un o dönemden kalma yükümlülüklerini yerine getirmeye başlayacağı yönündeki duyurusu, açıklaması var. yüz kırk bin Bitcoin'i o dönemden kalan borçlarını temizlemek için M T Gox satacak. E bu da tabii ki arzın bir anda artacağı, patlayacağı anlamına geliyor. Arzı artan bir ürünün bir anda biliyorsunuz fiyatı düşer. O yüzden Bitcoin altmış bir bin doların da altına yeni haftaya gerileyerek başladı. Tabii bu arada kripto paralarda beklentisizlik problemi de var. Yaz aylarında zaten genel olarak dünya piyasalarında bir beklentisizlik ve likidite kuruluğu problemini önümüzdeki haftalarda göreceğiz.
Ve Borsa İstanbul videoların sonunda yaptığımız gibi her gün. Bugün yükselişle açıldı. Sonra on bin sekiz yüz yirmi dörde en yüksek seviyeyi gördü. yüzde sıfır nokta elli artı oldu. Daha sonra fakat satıcılar hakim oldu. Ta ki akşam on altı otuza kadar ve on altı otuzdan sonra da alım geldi. Ve günü cuma günkü seviyeye çok yakın yüzde sıfır nokta sıfır üç eksi on bin yedi yüz altmış yediden kapattı. on bin altı yüz altmış sekiz en düşük seviyeydi. En yüksekte gün içinde hemen sabah saatlerinde gördüğü on bin sekiz yüz yirmi dört oldu ana endeksin. İşlem hacmi düşük, yüz otuz beş milyar lira. Biliyorsunuz bayram sonrasında ben video yayınlamadığım günlerde, yayınlayamadığım günlerde geçen hafta Perşembe ve Cuma yükseliş vardı borsada. Bugünkü bu sabah saatlerinden sonra gelen satışları onun kar realizasyonu olarak değerlendirebiliriz. Ama piyasa genelinde yayılmadı ve çok abartılı bir satış da aslında olmadı bugün. Akşam saatlerindeki yükselişin arkasında ise bu haftanın beklentisi biliyorsunuz Perşembe ve Cuma günlerinde Türkiye'nin gri listeden çıkıp çıkmayacağı konusu netleşecek ve çıkacağı yönünde bir beklenti var. Bu da yine Borsa İstanbul'da bu hafta şimdiden fiyatlanmaya başlamış durumda. Banka hisseleri bugün iyiydi özellikle. Bunun arkasında bankaların kuvvetli kalmasının arkasında bu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bunun yanı sıra bu arada borsaya bu getirileceğinden endişe edilen işlem vergisi çekilmişti. Mehmet Şimşek bayram öncesinde açıklamıştı. Onun da zaten alımları var. O da yine bugün bir miktar olumlu etkiledi. Ama şimdi yani işlem hacmi düşük ve bu kadar düşük bir işlem hacmi ile on bir bin üzerine atması biraz zor borsanın. on bin sekiz yüz ellide bir direnç var. Onun üzerine kalıp kalamayacağına önümüzdeki günlerde bakacağız. Aşağıda da on bin altı yüz ellide desteğin olduğunu görüyoruz. Banka hisseleri dediğim gibi kuvvetli. Önümüzdeki günlerde yani bu hafta içinde bu gri liste beklentisiyle biraz daha gidebilirler. Ama daha sonra iyi bir kar realizasyonda banka tarafında gelebilir. Ve böyle bir kar satışında da tabii diğer hisselerde, diğer endekslerde olumsuz etkilenir. Şimdi bugün mesela BIST yüz dışı endekse baktığımızda böyle bir endeks var. Gün sonunda yüzde bir nokta altmış ekside. Yani bu şu demek, alışlar hala ana kağıtlarda sınırlı, yoğunlaşmış durumda. Ana kağıtların dışında pek öyle bir alım falan yok. Ve işte işin kötü tarafı ana kağıtlara kar satışı geldiğinde o diğer hisseler de, yani gitmeyen hisseler de olumsuz etkileniyorlar ve bundan sonra da öyle olacak gibi görünüyor. Bugün dediğim gibi pozitif ayrışan endeksler bankacılık, kimya, gıda, demir çelik ve hisseler hacimli pozitif ayrışan şirketler bugün. Erdemir Ereğli, Mia Teknoloji, Karsan bir ara tavan oldu. Sonra çözüldü. yüzde dört civarında artı kapattı. Bankalar, ama bankalar içinde de öne çıkanlar Akbank, Garanti ve Vakıfbank'tı bugün. Onlarda alışlar daha fazlaydı. Ve yanı sıra Sasa, Emlak G Y O, Tofaş, Fener, Kontrolmatik, İşmenkul ve Bera. Negatif ayrışan endeksler bugün Ulaştırma, Bilişim, Teknoloji, Ticaret, Çimento ve hisseler Türk Hava Yolları, Pegasus, Astor, Turkcell, Telekom, Sabancı Holding, BİM ve Halka Arz hisseleri taban olanlar bugün iki adet Hareket, Lojistik ve Altınay bugün taban oldular. Bunların yanı sıra ana kağıtlardan yine hacimli negatif ayrışanlar Petkim, Vestel ve bu arada teknoloji şirketlerinden Reeder. Bugün en fazla alan kurumlara baktığımızda H S B C bir milyar liradan fazla bugün alımı vardı. Karşısında ise Bank of America bir nokta yedi milyar liradan fazla satışıyla yine bayram öncesinde olduğu gibi satmaya devam etti. Ve H S B C'den sonra Garanti B B V A sekiz yüz yirmi üç milyon liradan fazla alımı vardı. Satanlar arasında ise Yatırım Finansman ki yabancı işlemlere aracılık yaptığı bilinen bir aracı kurum. Onun da yedi yüz milyon liraya yakın bugün satışı vardı. Ve H S B C bugün ne aldı diye baktığımızda Tofaş, Türk Hava Yolları, İşmenkul, Akbank, Tüpraş aldı. Garanti, Türk Hava Yolları, Akbank, Sabancı Holding, İşçi, Enerjisa bugün aldı. BofA bugün Ereğli, Türk Hava Yolları, Sabancı Holding, Bimaş, Astor sattı. Ve işte Yatırım Finansman, Turkcell, Türk Hava Yolları, Akbank, Sabancı Holding, İşçi bugün sattı. Akşamları yirmi otuzda artık yine buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi bir gece ya da sabah dinliyorsanız, izliyorsanız iyi bir gün diliyorum.